Motomania'dan herkese hayırlı haftalar arkadaşlar. 5. bölümde sizlerle birlikteyiz. Soru yanıt bölümümüzde bayağı bir ilgi var. Çok teşekkür ediyorum size. Sorularınız için biliyorsunuz motomania35@hotmail.com adresini kullanabilirsiniz. Her türlü sorunuzu yanıtlıyorum. Ama videolardan yanıtlayacağım. Ama işte mail yoluyla yanıtlayacağım. Bir şekilde yanıtlayacağım. Evet, hemen sorularımıza başlayalım. Fazla uzatmayalım. Abi birinci sorumuz, abi merhabalar. İstanbul Bakırköy'den Eren ben. Sorum şu. Zorunlu trafik sigortalarında biliyorsun fiyatlar çok yükseldi. Evet Eren, yani felaket. Bunu daha düşük çıkartmanın bir yolu var mı? Ayrıca yaptırdığım şirketin önemi var mı? Sonuçta zorunlu sigorta demiş. Cevabın için çok teşekkür ediyorum demiş. Şimdi iki tane sorum var. Birini yanıtlayayım. Şimdi düşük çıkarmanın bir yolu var mı? Şimdi bireysel olarak yok aslında. Şimdi biliyorsunuz sigortalar kişiye göre, kişinin yaptığı kazaya göre, yaşına göre vesaire, hani herkesin şahsına münhasır çıkıyor. Ama çok mesela diyelim ki aynı motoru 500 liraya çıkarken bir başkasında 1200-1300 lira çıkabiliyor. Yalnız ben size şöyle bir örnek vereyim. Ben geçen sene bir arkadaşıma 2012 model bir araba sattım. Çok samimi bir arkadaşım. Ben satarken de şey demiştim, yani sigortası ne kadar çıkar abi falan demişti. Dedim herhalde ne bileyim 600-700 lira gibi bir şey çıkar falan dedim vesaire. Ondan sonra bu bana bir gün sonra telefon açtı. Abi Gökhan abi dedi, sonra ne oldu? Ya dedi 1500 lira dedi sigorta dedi çıktı. En düşük dedi 1500 veriyorlar. Hadi ya filan. Sonra ben tabii aradım birkaç kişi, oraya buraya falan da veren de vesaire. Yok hani 1500'den aşağı gerçekten hiç kimse fiyat vermiyor. Yani yaptırmak zorundasın biliyorsun belli bir süre. Ben bunu çağırdım, dedim bak dedim git dedim bir satış daha yapalım. Babanın üstüne dedim yap arabayı. Tamam mı? Babası da emekli böyle bir adam. Böyle arabası falan da yok. Abi de öyle daha düşük çıkar mı? Dedim bir deneyeceğiz yani başka şansımız yok. Ondan sonra gittik biz noterden babasının üzerine devrettik arabayı. Sonra babası aynı arabaya arkadaşlar 470 lira sigorta yaptırdı. Yani 1500 lira 470 lira. Bir tek bizim noterde 120 lira gibi bir masrafımız oldu. Yani verilir tabii, yani o kadar arada meblağ var. Yani bu şekilde bir yöntem izleyebilirsin. Evde varsa böyle yaşlı, senden böyle yaşça büyük, böyle 50'li 60'lı yaşlarda böyle geçmiş biraz daha temiz bir insan varsa onun üzerine yaptır motorunu. Baban olabilir, annen olabilir, amcan olabilir. Güvenilir bile olsun yani. Yani böyle çok fazla böyle vergiyle mergiyle borcu borcu olan bir adam olmasın. Çünkü yarın bir gün kalkar bir şeyini ödemez, onun üstüne haciz koyarlar, bir şey yaparlar. Sonra senin motoru da gider arada. Biliyorsun onu anlatmıştık aman yani. Bu şekilde yaptırabilirsin. Bir dene yani. En azından bunu dene. Yani en fazla 120 liran gider yani noterde. İkincisi şey demişsin, hani demişsin sigorta şirketinin önemi var mı? Sonuçta zorunlu sigorta var. Yani bak o çok önemli. Şimdi neden? Mesela bak ben gene bir kaza yapmıştım.
Bir araba kazası. Çınar Sigorta diye bir sigorta. Yani bizim Otokent'te pedallerini oradan yaptırmıştık. Yani böyle bazen şimdi böyle galericiler sitesinde şurada burada falan böyle sigorta şirketi çok fazla. Her yer sigorta şirketi zaten. Böyle abuk sabuk sigortalar var. Hani biz dedik hani zorunlu senin gibi düşündük. Zorunlu trafik sigortası da bir düşük yaptıralım falan diye. Valla o zaman millet mesela 500-600 lira fiyat vermiş. Bunlar bana 200 lira mı ne yapmışlar? Yani ben de hiç olmazsa vereyim falan. İşte olmaz ya, gitti sonra ben bir kaza yaptım o şeyle. Yani adamları arıyorum, ne bir telefonlarını açıyorlar, ne oluyor, ne bitiyor. Yani ulaşamıyoruz bile heriflere. Yani o internet siteleri bile yok zaten adam gibi. Oradaki numaraları arıyoruz, o poliçelerdeki numaraları alıyoruz falan vesaire. Adamlara ulaşamıyoruz. Bir kez ulaştım, anlattım, izah ettim. Tamam biz ilgileniyoruz vesaire dedi. Hiç yani ben alamadım yani onların ne 5 kuruş para alabildim. Şimdi zaten onlar da biliyorlar senin mahkemeye falan vermeyeceğini. Çünkü zaten ufak meblağlar. Şimdi avukata gitsen avukat masrafı, dosya masrafı, zaten bir dava açacağız filan. Yani sigortada arkadaşlar hani şirket önemli, onu söyleyeyim yani size. Genelde yalnız bu motosiklet üzerine genelde Ergo çok fazla çalışıyor. Yani Ergo sigorta. O da güvenilir bir sigorta olduğunu düşünüyorum ben. Yani olay bu. İnşallah sorularını yanıt almışsındır. İkinci sorumuz abi merhaba, Aydın'dan Cihangir ben. İkinci el az kilometrede bir süper sport bakıyorum. Bir tane 3000 kilometrede buldum. Bu motorun rodajının düzgün yapılıp yapılmadığını nasıl anlarım? Ya da sıfır alsam rodajı nasıl yapacağım demiş, saygılar. Şimdi Aydın'dan Cihangir. Cihangir kardeşim, şimdi bunun rodajını nasıl? Şimdi rodaj ne? Şimdi ikinci soruna ben ilk önce yanıt vereyim. Şimdi rodaj sözlük anlam olarak alışma demek. Yani motosiklet fabrikası motosikleti üretiyor. Sonra diyor ki kullanım kılavuzunda, bak diyor kardeşim biz diyor bunu ürettik, bir sürü diyor hareketli diyor metal parça var. Tamam mı? Bunların diyor birbirine bir alışma süreci var. O sebepten bu alışma sürecinde motorunu diyor zorlama. Olay bu. Aslında rodaj hani biraz zorlama, o olumsuzluk eki anlamına düşünün. Öyle mantığa geliyor yani. Çünkü rodajı birçok arkadaşımız motosikletin motorunun böyle 1000 kilometre gitmesi olarak algılıyor sadece. Ve 1000 kilometreye gidince tık diye rodaj da bitmiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani size. Yani diyor ki fabrika size işinizi. Şimdi bakın. Biz diyor oraya motor koyduk. Piston sekman diyor sürekli oynuyor. Kranklar diyor arkada diyor çalışıyor. İşte zincirler var. Şimdi rodaj sadece motorla alakalı değildir. Mesela frenlerin, o fren disklerinin de aslında rodajı var. Ne bileyim o zincirin rodajı var. Krankın rodajı var. Yani bir anda böyle şey olmuyor. Yani sadece motor endeksi bakmayın. Bir de rodaj 1000 kilometre boyunca böyle sabit hızla gitmek değil. Ya da çok düşük hızla gitmek de değil. Şimdi diyor ki fabrika, bak şimdi ben sana adam gibi anlatayım. Bak abi diyor. Sen diyor motoru da yeni aldın. Parçalar diyor alışıyor.
Kontağı açtığında, rodaj süresinde kontağı açtığında sürekli böyle o devir saatini red line'a diyor getirme. Yani işin özü bu. Sınırlarına kadar diyor motoru zorlama. Zaten bak şimdi bütün servisler size der ki eğer kendini iyi bilen, işini iyi bilen bir insansa, kardeşim bak o kontağı her açtığında red line'a sürekli makineni getiriyorsan bir kez bile olsa iki kez, bu sana ileride büyük bir ihtimal masraf olarak geri dönecek. Yani olay bu. Çünkü ya krankın gidecek ya bir şey olacak. Yani o motorun ömrünü sürekli o red line'da kullanmak, kısaltmak demek. Anlatabildim mi? Ondan ne yapıyor? Mesela fren diskleri, o frenler biliyorsunuz balatalar var. O disklerin üzerinde sizin görmediğiniz çizgiler var. O balatalar zamanla işte ne yapacak? O çizgilerin üzerine oturacak. Onun da gene nereden baksan bir ilk aldığınızda 600-700 kilometresi var tam oturması için. Ayrıca yine lastiklerin de orada rodajı var. Mesela git Pirelli Diablo Rosso al. Senin o lastiği tam randımanlı kullanman gene nereden baksan 1000 kilometreyi buluyor. Çok samimi söylüyorum. Ondan rodaja sadece motosikletin böyle motorunu 1000 kilometre olarak yani getirmek yaklaşmayın. Çünkü neden? Sonuçta bu sizin malınız. Yani biraz sahip çıkın malınıza. Yani hemen böyle kalkıp 1000 kilometreden 1000 kilometre geçti. Basıyorum abi. Ya girersen yani yeni motor her şeyi yaşayabilirsin. Bu tabii şimdi senin aldığın marka faktörü işte burada devreye oluyor. Şimdi iyi markadan motor alırsın. 1000 kilometre geçtikten sonra zorlamaya başlarsın. Mesela Japon motorlarında çok büyük sorun yaşamazsın. Ama şimdi hangi motoru aldın, ne yaptın? Hemen 1000 kilometre geçince basmaya başladın. Yani krankı nasıl? Şimdi mesela bazen motosikletin mesela segmarında, pistonunda bir şey olmuyor. Krank ona yetişemiyor. Krank dağılıyor. Hatırlasanıza Hyosung'ların eski 2007 modellerinde kesici yoktu. Motorlar çalışıyor, pistonlar. Şu arkadaşımız krank kırdı. Neden? Kesici devreye girmedi. Yani şöyle söyleyeyim. Krank motosikletin devrine yetişemedi. Ondan sonra ne yaptı? Tak dedi, dağıldı geçti. Yani öyle düşüneceksin. Sonra sen ne yapacaksın mesela? Zaten kitapçığında yazacak. O kitapçıktaki şeylere uyun. Mesela atıyorum senin mesela motorunda 1000'dir, bir başka motor 1500 kilometredir vesaire. Orada kitapçıkta yazar. Sonra sen gidersin abicim servisi. Onun hemen yağını değiştirirsin. Onun içinde zaten o yağın içinden böyle metal parçaları çıkar. Tamam mı? Ondan sonra yağ filtresini değiştirirsin. Hava filtresini değiştirirsin. Yani değiştirebilecek motorla ilgili yani her şey şöyle bujilerini kontrol ettirirsin filan vesaire. Sonra ne yapar? Servis tabii 1000 kilometre geçtikten sonra şöyle bir bakar. Acaba vidalar var mı? Şudur budur, hani böyle sökülen düşen vida falan filan şöyle bir kontrol eder. Zincirini kontrol eder. Olay budur yani. Sen şimdi ikinci el mesela motorun da rodajını anlayamazsın abi şimdi nasıl anlayacaksın şimdi onu? Yani anca şöyle yaparsın, bir tamirciye götürürsün, tamam mı? O tamirci bakar şöyle kaldırır sehpaya şöyle bir bakar şöyle bir zincire bakar. Yani o da sana şeyi söyler. Yani zincirde eğer mesela o motorla çok tek tekere falan gelmişse falan zincirin belli kısımlarında böyle sertlikler oluşur. Böyle parça parça onu anlar zaten tamirci hemen. Şöyle bir bakar egzozuna, böyle duman atıyor mu, beyaz duman atıyor mu falan vesaire. Yani bir yağ yakma olayı falan var mı falan.
İşte ayaklara bakar, oraya bakar, buraya bakar, orada anlar zaten. Olay o, onu söyleyeyim sana. Peki geçtik üçüncü sorumuza. Oğuz İnce daha önceden sormuş, videonun altına yazmıştı. Abi ben kuba blackcat Cross motor alacağım şimdi ne düşünüyorsun diye sormuş. Kuba blackcat. Onun söz vermiştik, bir açıklama yapalım şimdi ona. Şimdi benim normalde Oğuz kardeşim, yani Çin malı motoruna yaklaşımı az çok biliyorsundur. Ama şimdi seninki farklı bir durum. Neden? Cross çünkü. Şimdi cross motorlarda şimdi şöyle bir şey var. Şimdi herhalde büyük ihtimal yeni alacaksın. Abicim cross motorlarda ben birkaç kez katıldım. Mesela iki tane sağlam crossçu arkadaşım var. Ya dedim bunlar ne yapıyorlar abi dedim kendi kendime. Yani görsem bildiğin cambaz gibi adamlar. Oradan oraya, oradan oraya düşüyorlar, kalkıyorlar. O granajlar çat kırılıyor, böyle alıyor, kırıyor, atıyor parçasını devam ediyor. Gidonu yamuluyor falan yani. Cross'ta motorlar inanılmaz böyle yıpranıyor. Onu söyleyeyim sana. Şimdi o sebepten şimdi sen deneyim kazanmak için bence kuba blackcat alabilirsin. Deneyim kazanmak için. Yani bir geçiş için kullanacağım bir motor olur o. Çünkü neden? Sen de çıkacaksın büyük ihtimal böyle cross. O zaten bir cross ile enduro arasının motoru. Enteresan motoru. Çünkü onu sen düşüreceksin, kaldıracaksın. Motor böyle kayaya çarpacak, ön düzene gidecek, gidon yamulacak, LG kırılacak. Bir sürü şey yani. Anlatabildim mi? Hani başlangıç için alabilirsin. Zaten ben senin için bakmıştım ama fiyatı da 5150 lira gibi fiyatı var sıfırı. İkinci elleri 3000 lira civarı. Bence hiç sıfırını alma. Şimdi gene bir plaka masrafın olacak filan. Git bir tane 3 liraya filan al bir tane işte. Tepe tepe kullan. İstediğin kadar kullan. Ha ben sana mesela şeyini anlatayım. Yani ne sorun yaşarsın? Mesela Black Cat'le ilgilenen şimdi motora özel bir inceleme yapalım. Abicim şimdi onun mesela aküsü çok sorunlu motorun. Ben sana söyleyeyim. Hemen bir tane sağlam bir akü alman gerekiyor. Yani ayak marşıyla bile çok zor çalışıyor. Onu söyleyeyim sana. Çok dandik bir akü koymuşlar ve motosikletin şarj etme sistemi akü tam şarj etmiyor. Zaten dandik akü falan var vesaire. Böyle saçma sapan yerde mesela bir basıyorsun kontak çalışmıyor falan. Bir akü alacağım bir. İki, lastik ebatlarını bulmak gerçekten çok zor. Enteresan bir lastik ölçüsü yapmışlar. Böyle iki tane firmada falan bulabiliyorsun onun lastiğini. Hani güzel bir lastik kullanacağım diyorsan, çünkü sen şimdi sonuçta 3000 lira alacağım motoru. Şimdi hemen 3000 liralık motoru 1000 liralık lastik takılır mı? Aslında takılması lazım bence ama yani şimdi onu her kullanıcı ona yanaşır mı? İşte gideceksin gene IRC, MIRC falan vesaire o tarz şeylere yöneleceksin. İşte bazen şimdi cross motor, özellikle Çin malı cross motorlarda egzozunda böyle bir manifold var. Böyle Birisi metal olur ya da metal üzerine böyle plastik giydirme olur. O çatlar böyle. Tamam mı? Çok hareket eder çünkü o. Çok fazladır. Bu Çin malı motorun en büyük hastalığıdır zaten o. Karbüratör manifoldun çatlaması. Ona hemen tamirci alır böyle bir silikon böyle bir şeyler koyuyor. Öyle olmaz abi. Kesinlikle olmaz. Onu değişmeden olmuyor yani. Onu söyleyeyim size. O çıkartır başını ama genelde bir yani güzel motor. Çok böyle şey bir motor değil yani. 3000 liraya sonuçta. Cross yapacaksın. Yani şimdi sen bir kursa gitsen, bir eğitime gitsen, cross'la ilgili bir eğitime sana kalkıp hemen kalkıp da Yamaha'nın, Honda'nın, KTM motorunu vermiyor ki. Bunları veriyor zaten. Sen de işte o eğitim amaçlı alacaksın yani, kullanacaksın. Sonra gideceksin kaç para kaç para satıp daha ileride Yamaha, Honda gibi falan vesaire bir motor alacaksın yani. Olay bu. Peki geçtik. Dördüncü soru. Yalova'dan Mehmet Ali. Abi merhabalar. Yaşı büyük olduğu için soruyorum. Motosiklet ileriki yaşlarda sağlık sorunları yaşatır mı? Demiş. Şimdi tabii ki yaşatıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim sana. Mesela bak bir örnek vereyim. Geçen gün benim Yamaha Majesty'yi bir abi müşteri oldu. Aradı. Çok da samimi adam, böyle değişik yani sanki tanıyormuşum gibi telefon açtı. Gökhan dedi merhabalar işte ben dedim motoru görmek istiyorum falan, atladı geldi. Gösteriyoruz falan motoru. 62-63 yaşında bir abi. Hatta bu abimiz İzmir'de Art Akademi diye bir eğitim yeri var biliyorsun. Motosiklet eğitim okulu. Orada Uğur Ertekin'le falan böyle şeymiş, hocaymış yani orada adam. Ondan sonra dedim abi bir tane Yamaha Kainus'la, Kainus mu değişik okunuyor ismi, Kaknus. Ondan geldi ta 2004 model. Bak o motor da 70 bin kilometredeydi. Hani Allah bana verdi böyle giderken. Dedim nasıl gidiyor alete bak dedim ya. 70 bin kilometrede 2003-2004 model motor hala canavar gibi gidiyor yani. O da enteresan. Abi sen dedim bu motoru ne yapacaksın yani? Sana dedim hani sana şimdi 60-65 büyük ağır motor bu. Gökhan dedi. Biz dedi gençliğimizden beri dedi motor kullanıyoruz. İşte geçen dedi şu belimden dizime kadar bir ağrılar dedi başladı. Tamam mı? Ama dedi öyle böyle değil, duramıyorum ağrısından dedi yani. Doktora gitmiş. Doktor bakmış işte. Gerçekten işte motosiklete yani çok genç yaşlardan beri motosiklet kullanmaktan olmuş o. İşte zamanla eklem ağrıları başlıyormuş. O aşırı rüzgar yiyorsun, soğuk yiyorsun ya filan vesaire. Benim işte dedi ondan rüzgar kesen dedi bir motora ihtiyacım var. Ondan dedi bu motoru dedi almak istiyorum filan vesaire. Yani zamanla o sürekli o soğuk rüzgar, soğuk rüzgar gerçekten tabii insanın bedenine zarar veriyor. Kalıcı zararları var yani. Mesela ben işte süper spor kullanmaktan bende bir boyun düzleşmesi işte başladı. İşte belimde bir ağrılar var yani. Yani motora binmesem bile o ağrılar stanı baki kaldı bende. Bir kez düştüm, kolum kırıldı. Kolum işte tam açılmıyor mesela. Tam sonuna kadar zorluyor vesaire. Yani öyle hem düşmelerden hem de o rüzgar yemekten sağlık sorunları yaşanır. Ama bu sevda işte yani. Yaşayacaksın, ne yapalım. Peki geçtik. Beşinci soru Kütahya'dan Ahmetcan. Abi merhabalar. Motosiklette deneyim kaç yıl ya da kilometre olur demiş. Abicim bak şimdi öyle ben o konuya biraz farklı yaklaşıyorum ya. Yani öyle İşte 50 bin kilometre yapacaksın. İşte 15 sene 20 sene tam bu cümleler söylüyoruz. Yanlış değil aslında. Bak tamam, yani işin aslı o. Zaman geçtikçe, insan sürdükçe her zaman tabii yani Aristo mantığı onu da zaten gerektirir. Düz düşünürsen ama şimdi şöyle bir şey var. Sen eğer kuralları doğru uygularsan, yani iyi bir eğitim de alırsan, yani belki 20 senelik bir motorcudan bile daha iyi düzgün bir motor kullanabilirsin. Mesela bak bunun en güzel örneği nedir? Toprak Razgatlıoğlu bakın, yarışçı. Çocuk daha kaç yaşında? Adam herkes geçiyor şu anda. Anlatabildim mi? Yani işin tekniği çok önemli. Senin yaptığın doğrular çok önemli. Anlatabildim mi? Yani sürüş hakimiyeti çok önemli. Yani mümkün olduğu kadar eğitim alıp riske girmeden, risk algını geliştirerek sürersen yani çok kilometre çok önemli değil aslında. Yani 6 aylık, 1 senelik motorcu bile çok adam aslan gibi motor kullanabilir diye düşünüyorum ben. Sadece işte hırslarına kapılmayacaksın. Risk almayacaksın. Saçma sapan yerlerde aşırı sürat olayına girmeyeceksin. Aileni düşüneceksin, sevdiklerini düşüneceksin, kendini düşüneceksin ilk başta. Anlatabildim mi? Bu mantıkla gidersen yani çok rahat, çok böyle düzgün motor kullanırsın diye düşünüyorum. Evet, 6. sorumuz. Abi merhabalar demiş. Kırşehir'den demiş Erhan ben. Öğretmen olman anlatımına çok yansıyor. Teşekkür ederim demiş. Teşekkür ederiz. Kontra tekniğiyle ilgili bir video çeksen ya da pratik bir şekilde anlatsan bize demiş. Ya şimdi onu çok anlattılar aslında kontra tekniği. Ya bak şimdi işin özünü ben sana bununla ilgili ben de bir video çekmek istiyorum ya. Yani ben çekeceğim. Gerçekten çekeceğim. Çünkü çok rahat bir teknik gerçekten o. Şimdi bak işin özü şu. Motosiklette gidiyorsun, tamam mı? Dümdüz gidiyorsun. Şimdi diyelim ki sola doğru bir viraj geldi. Motosikleti ne yapıyorsun biliyor musun? Sola doğru geldiğinde çok hafif bak böyle elini tutuyorsun. Çok hafif tersine böyle gidonu çeviriyorsun. Çok hafif ama. Tamam mı? Onu zaten zamanla ayarlayacaksın yani hemen. Tersini çevirdiğinde motor bu tarafa gitmiyor yani. Şimdi sen zannediyorsun tabii gidonu çeviriyorum böyle gideceğim. Hayır. Ön tekerleği eğdiğin için motor sol tarafa yatıyor. Anlatabildim mi? Sonra ne yapıyorsun sen öyle verdiğinde hop böyle viraja yan şekilde giriyorsun. Sonra sağ elini tam tersine hop yapıyorsun. Tak motoru düzeltiyorsun. Aynısını diğer taraf için. Sağa döneceksin mesela. Bu tarafa gidiyor. Gidonu tutuyor ve sağa döneceğim. Motoru tersi yöne gene böyle şöyle yaptığında motor bu tarafa yatıyor. Anlatabildim mi? İşin en basit şekli odur. Yani deneyin yani. Gidin boş bir alan bulun. Dediğim gibi mesela böyle düz git böyle gidonu hafiften düz giderken bile yani deneyebilirsin. Gidonu mesela tersine çevir hop bu tarafa yapıyorsun vesaire vesaire. Yani şimdi onu böyle bu şekilde şu ortamda anlatmak çok zor. Ben videosunu çekeceğim bunun ya. İnşallah seyredersiniz.
Evet, 7. sorumuz. Hamza kardeşim demiş ki abi merhabalar, seni yakından takip ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Sorum şu. tvs 150 almayı planlıyorum. Alırken neye dikkat etmeliyim? Bir sıkıntısı var mıdır? Haftada bir kere 100-150 kilometre yol yapmayı planlıyorum. Daha mantıklı bir önerim varsa dinliyorum. 4000 lira bütçem var başlangıç için demiş. Şimdi Hamza kardeşim 4000 lira bütçeyle gerçekten alabileceğin en güzel motoru bulmuşsun. Onu söyleyeyim sana. tvs 150 çok güzel bir motor. Şimdi o motoru ben kullandım. Çok değil, böyle bir 10-15 kilometre falan kullandım. Şimdi motosiklette bence tek sorun bir titreşim var yani motosiklette. Zaten sen diyorsun bir kez diyorsun 100-150 kilometre yol açacağım, o kadar da olur. Ama onun haricinde o motosikletin bir özelliği var. Biliyorsun tvs Suzuki'nin eski iş ortağı aslında. Tamam mı? Sonradan işte kendisi ayrıldı, fabrika kurdu filan. Geçen sene de BMW ile anlaştılar. Amerika'da New York'ta bir anlaşma imzaladılar. İşte BMW G310 modelini Hindistan, biliyorsun Hindistan malıdır tvs. Hindistan'da üretiyor. Yani BMW'nin motorları onların fabrikasında üretiliyor. Hatta Akula diye bir modeli var 310. Ben hatta videolarımda var. Böyle yarış motoru yapmışlar. O da BMW'nin altyapısını kullanıyor yani. Onu söyleyeyim. Şimdi tabii bu motorlarda böyle bir şey diyemeyiz de. Şimdi tvs bunun en önemli özelliği ne biliyor musun? Bunu İzmir'de mesela, İstanbul'da da öyledir. Birçok bütün kurye firmaları bu motordan aldı. Çünkü bu motor çok yüksek kilometreler geldi, denendi yani. Ya ben bu motoru 92 bin kilometre olduğunu gördüm yani. Onu söyleyeyim sana. Şimdi o paralara, o kilometreler gelen motor yok. Sağlam bir motor. Hiçbir sorun yaşamazsın. Yedek parçası da gayet hesaplı. Yani zaten işte o bütçeye ya YBR alacaksın, ya CBF alacaksın ya da bunu alacaksın zaten. Yani biz genelde 3 tane benim kafamda şey vardır yani o paralara. Sen de zaten en mantıklısını bulmuşsun. İşte alırsın. Zaten sıfırda 6000 lira. Söyleyeyim sana. İstiyorsan 4000 lirasını verirsin. Üstünde biraz borçlanırsın. 6000 lira sıfırını alırsın. Ya da işte ikinci elde gene 4000 lira, 4500 lira civarında bulursun. Yani sıfır almak daha mantıklı geliyor bana şimdi. Arada çünkü çok fiyat farkı yok. Bir de bir şey dikkat etmen gerekiyor. Çünkü kurye şirketleri çok fazla aldığı için piyasayı da çok sattı. Özellikle ikinci elciler çok aldı. Ondan genelde ikinci ellere bak dikkat et. Özellikle hani ucuz motorlarda kilometreler çok yüksektir. Tamam mı? Ondan böyle kurye çıkması bir motor almamaya çalış. Yani böyle biniciden adam bir heves almış, 6-7 bin kilometrede kullanmış, öyle satmış bir motor bulursan gayet memnun olursun. Yani iyi seçim diyorum. Bravo. Peki geçtik. Abi merhabalar. Bülent, ben kanalının müdavimi oldum resmen. Keşke daha önce keşfetseymişim. Sağ ol, teşekkür ederiz Bülent'ciğim. Verdiğim bilgiler için çok teşekkür ederim. Riderdenim Kevlar kot pantolon incelemini yapmıştım. Memnun musun abi? Tavsiye eder misin?
Abi şimdi ederiz yani. Şimdi siz bana soruyorsunuz bu memnun musunuz filan da ben şimdi hani bu ekipmanların çoğuna kaza yapmadığım için anlamıyorsun yani şimdi bilemem yani ne o anda anlarız biz memnuniyeti. Yani normal iş bak diyorum sana giyim kuşam olarak memnunum. Hani anlatılanlar güzel. Ama tabii biz onu deneyimlemedik yani şu an ben düşmedim yani. Şimdi düşsem sana anlatayım ne olduğunu ne ettiğini ama düşmedim şimdi ben o şeyle. Ama normalde güzel bir pantolonu. İşte İtalyan SASTEC korumaları falan var. Nanoteknolojili falan üretmişler. Böyle kısaca geçeyim. İşte Kevlar'dan yapılmış zaten. İşte Kevlar biliyorsun Kevlar'ın en önemli özelliği asfaltla düştüğümüzde böyle bir 700 derece bir sıcaklık oluyor arkadaşlar. Zaten o sıcaklık işte doku kaybına neden olmasın diye bu tarz bir şey geliştirmişler. Yani böyle şeyler kullanın ya. Yani bunlar önemli şeyler. Çünkü dizlikleri falan da güzel. O ilk böyle çarpmamdaki o etkileri azaltıyor. Darbeleri emen şeyler falan var biliyorsun. Yani alın. Eğer alamıyorsanız da mutlaka dizlik takın. Tamam mı? Peki geçtik. Abi merhabalar. Kahramanmaraş'tan Barış ben demiş. Motosikleti yıkamanın motora zararı olur mu? Valla ben olduğunu düşünüyorum. Ben hiçbir motorumu yıkamıyorum, açık konuşayım. Ne yapıyorsun diyeceksin. Siliyorum abi. Güzel nemli bezle siliyorum. Ha, hani zaten çok çamur falan olsa hadi onu da böyle alıyorum böyle bir kova suyla alt kısımlarını. Yani elektrik aksamı kısmını mümkün olduğu kadar su değdirmemeye çalışıyorum ben. Yani zaten biliyorsun bir de motorlar çok su değdiği zaman pas olabiliyor, bir şey olabiliyor. Yani ben şeyi gördüm abilerimden, yani bu işi bilen insanlarda. Abi motosikleti yıkanmaz, silinir şeyini gördük biz. Yani ben o yolda gidiyorum. Çünkü neden? Bir de şimdi şöyle bir şey var. Yıkamacılara gidiyorsunuz. Onlar o köpükleri sıkıyorlar ya. Yani şimdi o köpüklerin içine kostik diye bir madde koyuyorlar. Tamam mı? Şimdi onun belli bir oranı var aslında. Ama tabii yıkamacılar daha pratik olsun. Şimdi biri gelsin biri şimdi onunla uğraşmayacağı için kostiği dolduruyor abi içine. O çok asit gibi bir şey ya. Tamam mı? Ne onun adı? Çünkü bak dikkat eder misin? Ne kadar çamurlu götürsen götür. Adamlar ona böyle bir sıkıyor. Tamam mı? Böyle biraz bekliyorlar böyle. Böyle hafiften elinden böyle bir kadar içi geçmiş bir çocuk böyle bir siliyor onu filan. Ondan sonra bir geliyor basınç su bir tutuyor. Vızıt, hiçbir şey kalmıyor. Yani söküyor atıyor her şeyi. Ondan ben motosikletin boyasına, ne bileyim kablolarına, yani o tarz şeylere zarar vereceğini düşünüyorum kendime. Ben inan çok seviyorum. Arabalarım bile kesinlikle yıkamacı yıkatmıyorum. Ya hiçbir zaman tazlı su tutturmaz zaten ben arabama. Ben giderim oto şampuanla kendim mümkün olduğunca çıkartırım. Vaktim olduğunda bırak pis kalsın falan. İlla bir vakit bulursunuz bir 15-20 dakika. Giderim süngerle alırım, güzelce silerim. Sonra gene basınsız normal hortumla böyle yıkarım arabayı. Geçerim yani olay budur. Siz de yıkamamaya çalışın. Yani mümkün olduğunca yıkamayın. Çünkü soketleri var, bu bin parçadan oluşuyor. Yani motosiklet biliyorsun çok çok fazla detay var motosiklette. Her yerinden kablo geçiyor, şu geçiyor, bu geçiyor. Artık göstergeler çok tehlikeli. Bir yerden bir su alır eder, dünya para yani. Ben yıkamam.
Abi merhabalar, ben Çanakkale'den Alper demiş. Motoru ilk alma aşamasında dikkat etmem gereken şeyler nelerdir? Mesela ilk etapta ne kadar masrafım olur demiş. Abi ilk etapta ne kadar masrafım olur? Şimdi sen ilk önce motosikleti bir bulacaksın. Tamam mı? Bulduktan sonra da 5664'e mesaj atacaksın. Bak bu çok önemli. Motosikletin plakasını yazıyorsun. Sonra bir boşluk bırakıyorsun. Hasar diyorsun. Boşluk bırakıyorsun. Motosikletin plakasını yazıyorsun. 5664'e yolluyorsun. O sana böyle bir 10 saniye içinde, 15 saniye içinde tak geri dönüyor. Diyor ki bak bu motor diyor şu tarihte diyor şöyle şöyle kaza yapmış, şu kadar hasar kaydı var, şudur budur falan da filan da. Genelde bak orada eğer büyük bir kaza geçirmediyse çarpma diye geçer. Orada şey yazmaz. Bir herhangi bir şey yazmaz yani. Söyle adını. Bir oran yazmaz, tamam mı? Onlara çok takılma yani. Ama işte arka arkaya gelir. Şu kadar masraf, bu kadar masraf vesaire gelir. Olay bu. Evet, çifte kavrulmuş tuzla fıstık geldi bu arada. Dışarıda sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama işte Türkiye'de adam almış megafonu, bak görüyor musun? Böyle bağıra bağıra gidiyor. Yani Avrupa'da böyle bir şey olmaz ya. Yani uyanı var, hastası var. Tuzlu fıstık yani ne böyle mi satılır ya? Bu şekilde mi satılır yani? İşte. Tövbe yarabbim. Neyse. Sonra abi 5664'e mesaj attıktan bak onu da çok şey kullan, 5 lira alıyor ha. Onu söyleyeyim. Her mesaj için 5 lira alıyor İletişim firması. Benim bir arkadaş mesela gitti böyle 60'tı, böyle 60 bile bilmiyormuş 5 lira alındığını. 300 lira yakın falan bir telefon faturası ödemişti. Onu söyleyeyim yani sana. Enteresan bir şey o. Sonra gidiyorsun işte motoru anlaştın diyelim adamla. Gidiyor götürüyorsun, bir gösteriyorsun. Bir ekspertiz yaptırıyorsun. Genelde ekspertiz firmaları da yani şeylere bir para talep ediyorlar. 50 lira 100 lira firmasına göre değişiyor. Servisler bir para talep ediyor senden. Çünkü adam ona zaman ayıracak, bakacak 2 saat falan, bedava yapmıyorlar yani o işi. Ondan sonra abicim ne olacak? Notere gideceksin işte. Noterde bir 120 liralık bir masrafın olacak. Satış üzerine alacaksın. Sonra işte bir hafta içerisinde sigorta yatırman icap ediyor. Zaten en önemli şey de o. Sigorta tutacak para. İşte yaşına göre çıkacak. Ama şöyle söyleyeyim hani 500-600'den aşağı artık sigorta çıkmaz hale geldi yani. O vaziyete döndüler. Onlar tam bir soyguna çevirdiler işi. Onun haricinde işte ehliyetin varsa yoksa ehliyet masrafın olacak bir 500 lira. İşte ne onun adı, trafiğe gelen tabii ehliyet için 650 lira gibi bir rakam veriyorsun. O masraflar olacak. Başka da bir masrafın olmayacak yani. Sonra şimdi motor artı motor diyelim. Evet, bu haftalık bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere diyorum. Sevgiler, saygılar.